Herkese merhaba. Bu videoda yeni aldığım resim malzemelerini birlikte inceleyelim. Öncelikle eskiz defterine göz atalım. Eskiz defterinin sayfaları çok kalın değil, çok ince de değil. O yüzden akrilik veya guaj boyayla böyle çok sulandırmadan rahatlıkla kullanılabilir. Sulu boyayla kullanmanızı tavsiye etmem çünkü kağıt çok ıslanabiliyor, kabarabiliyor. Bunların dışında ben defteri çok beğendim. Kanalımda da sketchbook için fikirler var. İsterseniz göz atabilirsiniz. Şimdi fırçalara bakalım. Ben bu altılı fırça setinin iki, dört, altı, sekiz, on, on iki numaralarını aldım. Bence orta kalitede bir ürün. Yani fırçası güzel ama bu fırçaların en büyük sorunu kaplama kısmı kavluyor. Eğer uzun süre dayansın istiyorsanız resim yaparken fırçanızı suda bırakmayın. Kullandıktan sonra da kurulayın. Bu şekilde ömrünü uzatabilirsiniz. Ama dikkat edilmezse tahta kısmının kaplaması soyulabilir. Sıra geldi bu Da Vinci marka fırçalara. Bunlara gerçekten bayıldım. Hem kalitesi çok güzel hem de incecik. Sıfır nokta üç, sıfır nokta iki, sıfır ve bir numaralarını aldım. Resimleri detaylandırmak için oldukça işlevsel. Bunları kesinlikle tavsiye ederim. Bir tane de sıfır nokta dört numara vangogh fırça aldım. Bundan çok memnun değilim çünkü, e, ucu kesik geldi. Daha sivri bir fırça olmasını beklerdim. Kalitesi güzel olduğu için başka uygulamalarda kullanıyorum. Gelelim defterlere. Talens'in bu A beş boyutundaki iki yüz gram defteri var. Vangogh suluboya defteri kadar kalın değil ama yeni başlayanlar için yeterli. Ee, vangogh suluboya defteri daha çok profesyonel kullanıcılar için uygun. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.